Robot'u anlatacağım bugün. Dash Robot küçük çocuklar için önemli bir rol oynamakta. Dash robotumuzun üzerinde sensörler var. Bu sensörler vasıtasıyla, yardımıyla sağa sola çarpmasını önlemektedir. Hemen hızlı bir şekilde Dash robotumuzu açalım. Dash robotumuzu başlatmadan önce şu butonları bahsedeyim. Bunlara bastığımız zaman farklı fonksiyonlarımız yerine geliyor. Şurada da on off butonumuz var. On off butonumuza basarak robotumuzu açalım. Evet, aynı zamanda sese duyarlıdır. Sesi algıladığı yere dönüş yapıyor. Mesela buradan bir dönüş yapalım hemen. Dash Robot buradayım. Gördüğünüz gibi şu an bize döndü. Şimdi arkadaşlar bu robotumuz Android uygulaması üzerinden kontrol edilebiliyor. Android uygulamasında birçok farklı fonksiyonları mevcuttur. Şimdi hemen hızlı bir şekilde programımıza geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamızın ismi Wonder. Burada gördüğünüz gibi Wonder uygulamamız kurulu. Uygulamayı nasıl kuruyoruz? Play Store'dan Wonder yazarak uygulamamızı indireceğiz. Hemen Play Store'a giriş yapalım. Şimdi arama yerine Wonder yazalım. Burada gördüğünüz gibi Wonder for Dash dot Robot. Bizde kurulu olduğu için aç diyor ama sizde yükle diyecek. Hemen açalım. Bluetooth bağlantısı üzerinden iletişime geçeceği için Bluetooth bağlantımızın açık olduğundan emin olmamız gerekiyor. Evet, uygulamamız açıldı gördüğünüz gibi. Şurada artıya basarak robotumuzu arayacağız. Evet, robotumuzun ismi altında çıktı ve şarj göstergesi de mevcut. Ne kadar şarjı kaldığını da gösteriyor. Şu an bağlantı kuruldu. Evet. Şu an bağlantı kuruldu. Controller kısmından robotumuzu kontrol edebileceğiz. Bu arkadaşlar bu sağdaki hızımızı ayarlıyor. Şu sağa sola ileri geri gitmesini sağlar. Bu üzerindeki lambaları, üzerindeki lambaların kontrolünü, rengini değiştirmemizi sağlar. Burada farklı farklı çeşit çeşit fonksiyonlar ve hayvan sesleri mevcut. Şurada ortadan mikrofondan ses kaydı yapabiliyorsunuz. Burada da şu rakamlarda daha önceden kaydettiğimiz sesleri dinleyebiliyoruz. Bu başını oynatıyor sağa sola. Evet, uygulamamız bu kadar basit. Şimdi robotumuzu biraz oynayalım. Evet, tabletimize kurduk uygulamayı. Şimdi bakın burada Wonder var, bir de Blockly var. İkisi de Dash Robot'un uygulaması. Wonder'ı açalım hemen. Evet, uygulamamız açıldı. Hemen play'e basalım.
Öncelikle sağ üst köşeden artıya basarak robotumuzla bağlantı kuralım. Tekrar kuralım. Robotumuz, robotumuz kendisini kapatmış. Tekrar açtım. Tekrar arayalım. Evet, şu an yine robotumuzu buldu ve bağlantı kuruyoruz. Bağlantımız kuruldu. Evet, şarjın azaldığının uyarısını verdi bize. Hemen hızlı bir şekilde oynayalım, gösterelim. Controller kısmından giriş yapalım. Evet, dediğim gibi burası başını oynatıyor. Burası ileri gitmesini sağlıyor. Bu ışıklar, ışık kontrolü. Buradan değişik sesler çıkartıyor. Hayvan sesleri. Buradan ses kaydı. Burada da kaydettiğimiz sesleri dinliyoruz. Bu da hızımızı, hız ayarımızı yapıyoruz buradan. Şu joystick'imizle biraz daha oynayalım. Evet, gördüğümüz gibi bu kadar basit. Yardıma ihtiyacı olan yorumlara yazabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere.